Çeşmeler yaptırdım aman mori Remziye, aşağı kurnayla, aman Remziye, aşağı kurnayla. Hadi bakalım. Hadi biraz tempo gelsin. Yandı Kumanova. Lay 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 lay. Tiko ke moj şanson, uriraşın fili, uriraşın fili, yeni tanıdabini. Yandı yandı Kumanova, tutuştu Prešova, Üsküp'ün içinde Yusuf Bekovarda. Yandı yandı Kumanova.
Efendim, rahmetli babası Zaim Korkmaz benim çocukluk arkadaşımdı. Nurlar içinde yatsın, onu anmadan geçmek mümkün değil. Evladı da yetişti, adam oldu ve çok güzel bir etkinlik düzenledi. Bir de Mecitliler adına bir de dernek kurdu. Dernek başkanlığını yapıyor sevgili Rahim Korkmaz. Onların ötesinde de bugün ikinci kez muhteşem bir organizasyona imza atıyorlar. Ne güzel genç kızlarımıza kıyafetler giydirmişler ve çok güzel bir oyun sergiliyorlar gördüğünüz gibi. Gerçekten muhteşem bir gece, muhteşem bir akşam. Rahim, daha önce de bir etkinlik yaptınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu ikincisi.
Evet.
Bu etkinlikle ilgili biraz bilgi verir misin?
Biz başta HacıoğluGençlik olarak Sakarya Kuzey Makedonyalılar ve Mecitliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir organizasyonumuz. Geçtiğimiz dönemlerde daha böyle yapmıştık ama bu kadar geniş çaplı olmamıştı. Özellikle iftarlarımız oldu.
Bundan sonra da bu tür organizasyonlarımıza devam edeceğiz inşallah. Bütün sevdiklerimiz, misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum buradan.
Ben kutluyorum seni ve arkadaşlarını. Ben gerçekten muhteşem buldum. Özellikle yöresel kıyafetlerimizi bizim Meçitlili kızlara giydirdiğinizi düşünüyorum, değil mi?
Evet, Meçitli.
Meçitlili kızlarımız bunlar.
Meçit.
Harika olmuş. Yani gurur duyuyorum gerçekten ve kutluyorum seni. Peki bu akşam neler var, neler olacak sevgili kardeşim?
Bu akşam Gültekin Bey'i bekliyoruz inşallah gelirse, yoldaymış. Oyunlarımız devam edecek. Bu şekilde eğlencemize devam edeceğiz inşallah. Gültekin de gelirse daha güzel olacak. Şu an beklemekteyiz.
Elbette. Peki bu organizasyona destek verenlere bir teşekkür etmek ister misin?
Tabii ki Hacıoğlu Gençlik, Hacıoğlu Mahallesi, yönetimimiz, Sakarya Meçitliler, Kuzey Makedonyalılar ve Meçitliler Derneği olarak bize katkıda bulunan bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize hepsine çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, gerçekten teşekkür.
Burada pardon, Tonton Başkanımı bu organizasyonun baş mimarıdır kendisi. Tonton Başkanıma özellikle teşekkür ediyorum.
Kimdir bu Tonton Başkan?
Birazdan gelir buraya.
Ya biraz bilgi ver bakalım.
Tonton Gençlik Kolları Başkanımız bizim. Mahallemizde de bu tür organizasyonlarda sağ olsun kendisi çok hevesle yaptığı için çok güzel, becerikli bir arkadaşımız. Bu organizasyonları çok da güzel tertipliyor. Kendisine teşekkür ederim.
Ne güzel. Ben de sana teşekkür ediyorum. Evet, sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi muhteşem bir ambiyans var. Fevkalade genç kızlarımız, köyümüzün halkı burada muhteşem bir organizasyon olmuş gerçek anlamda. Ben bu tür organizasyonların sıkça yapılmasından yanayım ve diliyorum ki ve biliyorum ki bu organizasyonlar devam edecek. Biraz önce de söylediğimiz gibi muhteşem bir gece düzenlemişler. Tabii ki köylüm olan Meçitli gençleri. Tabii bu genç kızlarımızı da tanıyacağız. Bu güzel gecenin yansıtmasını yapacağız. Efendim sizi bir tanıyalım. Meçitlilisiniz muhtemelen, değil mi?
Evet, annemler ve anneannemler, babamın tarafı da oralı.
Kimler? Annenler, babaannenler kimler? Tanıt bakalım biraz.
Ya, anneannem Hayriye, annem Melike. Öyle.
Evet. Sen burada doğdun doğal olarak.
Ben burada doğdum. Anneannem orada doğmuş.
Ne iş yapıyorsun?
Ben şu an okuyorum.
Nerede?
Ya, üniversiteye hazırlanıyorum.
Nerede? Üniversite hazırlık. Peki.
Hazırlık.
Bu geceyle ilgili neler söyleyeceksin kısaca?
Bu gece ben bilmiyordum böyle şeylerin olduğunu.
Hı hı.
Annem ve anneannem hani giy dediler. Ben de giydim öyle.
Peki bu kıyafetler nereden?
Hoşuma da gitti. Bu kıyafetler anneannemin kendisinin.
Kendisinin.
Şu an ben giyiyorum.
Harika.
Hı hı.
Peki. Teşekkür ediyorum. Ben aranıza geçeceğim şöyle.
Tabii.
Evet. Sizi de tanıyalım kızım.
Adım Elif.
Hı hı.
Anneannemler Mecitli köyünden. O kadar.
Kimler anneanneler? Onları da tanıt bakalım.
Anneannem Kamile, dedem de Ruşit.
Hı hı.
Onlar oradan.
Kıyafetleri nasıl buldun?
Kıyafetler de bir tane halanın.
Evet. Peki. Seni de tanıyalım.
Merhaba. Beyza Nur Tüccar.
Anlat biraz bakalım. Tanıt kendini.
Buralıyız.
Hı hı.
Hacıoğlu'nda oturuyoruz. Normalde Mecitli'deyiz.
Yani Meçitlilisin muhtemelen değil mi?
Evet, anneannemler, babaannemler hepsi oralılar.
Evet.
Öyle okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Çalışıyorum şu an. Şu an çalışıyorum fabrikada.
Fabrikada.
Evet.
Ne güzel. Peki, teşekkür ediyorum. Evet, aranıza gireceğim ben yine sizin de. Sizi de tanıyalım.
Betül Arı.
Hı hı.
Hacıoğlu'nda oturuyorum. Annem Kınalı Macırı, babam Meçitli Macırı.
Benim de eşim Kınalı. <laughs> Evet, ne güzel.
Ev hanımıyız.
Söylemek Evet, ev hanımısınız.
Evet.
Maşallah, evlisiniz yani.
Evet.
Ha, peki senin gibi evli var mı işlerinde başka?
Hayır, tek benim.
Bir tek sen evli.
Evet.
Evet, kutluyorum gerçekten.
Ben abla olarak başlarında oldum.
Evet. Ama ne iyi etmişsiniz. Gerçekten gurur duyulacak fevkalade güzel bir organizasyon.
Teşekkür ederiz.
Bunların devamının olsun dileğiyle diyelim.
İnşallah. Amin.
Evet kızım, seni de tanıyalım.
Adım Zeynep, soyadım Tüccar. Annem Manav, Hendekliler. Baba tarafı Mecitli Macera.
Bu tarafın Meçitli. Tüccarlar. Kimler bu tüccarlar?
Tüccarlar.
Yani tüccar dediniz. Soyadı tüccar değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet, bu öğretmen bir kardeşimiz vardı. O aileden misiniz?
Öğretmen kardeşinizi
Rahmetli oldu tabii.
Biz aynı akrabayız.
aynen akrabayız. Hepimiz burada akrabayız.
Burada Hacıoğlu'ndanız.
Evet.
Evet, Acıoğlu'yuz işte.
Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet kızım, sen de söyle.
Adım Ayşegül, soyadım Metin. Anneannemler Yugoslavya Mecidiköylü. Yani anneannem anne tarafım o taraflı. Baba tarafım Manav. Çarşamba pazarında oturuyorum.
Harika. Dön bakalım şöyle ışığa doğru dönelim biraz. Evet. Sen galiba grubun en küçüğüsün değil mi?
Valla yok, değilim galiba.
Değil misin?
Değil.
Senden küçük var mı işlerinde?
Varmış.
Öyle mi?
Aynen.
Evet, tanıyalım seni de.
Ben adım Nevin Su. Soyadım Çetinkaya.
Hı hı.
Anneannemler Meçitli köyünden göçmüşler bu taraflara. İşte böyle bir gece olmuş. Biz de hazırlanmak istedik.
Ne güzel olmuş ama.
Aynen, aynen. Bu kadar.
Evet, gelelim sonuncu kızımıza. Zannediyorum başka yok. Şöyle ışığa doğru döndürelim biraz ve tanıyalım seni de.
Adım İrem, soyadım Yüksel. Buralıyım, Hacıoğlu'ndayım. Anne, evet, evet.
Meçitlilisin, değil mi? Evet. Kimler Meçitli?
Şimdi annem manav, babam macir oluyor. Bu şekilde. <laughs>
Evet. Meleziz diyor.
Evet, Meleziz.
Geceyle ilgili söyleyeceğim var mı?
Gece güzel bir gece olacak inşallah. Yani biz de böyle kıyafetleri bilmiyoruz.
Bu kadarı bile çok güzel ki daha sonra çok daha güzel olacak.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Tabii Kararı'nın torununa.
Abicim ben kara... Öyle, annemler öyle dedi.
Evet. Biraz önce akraba çıktı tabii genç kızımız.
Evet, evet.
Evet. Sen geceyle ilgili neler söyleyecektin?
Vallahi çok memnun kaldık böyle bir şey hazırlandığı için. Çok teşekkür ederiz. Kim hazırladıysa yani. Bu kadar.
Güzel olmuş. Peki.
Kalk gidelim, sigaranın fenerini yak gidelim. Hay olan olan, yalancı çoban. Sigaranın fenerini yak gidelim. Hay olan olan, eller hazır mı? Arabaya sen bin,
Sever beni sen beni. Sever beni sen beni. Sen beni sevmiş olsan gurbete gider miydim? Sana yandım sen beni sevmiş olsan gurbete gider miydim? Sana yandım.
Tonton'un annesi börek yapamaz. Celil'in anası pide yapamaz. Hacıoğlu'nun güzelini kimse olamaz. Hay olan olan, yalancı çoban. Sakarya'nın güzelini Celil Aga maşallah çok camiliydi. Celil Aga giden dikenliye. Kızların güzellik gelmiş gülümden diye. Kızların güzellik gelmiş gülümden diye. Onlara da